Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçek hayat Roblox çamaşır katlama videosu çekiyoruz. Kanka bu işi yapabiliriz. Şak bir beşlik. Ayna, aynadan kendimle konuş. Ee, bir beşlik bulduk. Neyse biz hemen oyuna başlayalım. Arkadaşlar başka bir yerde doğdum ben. Arkadaşlar bu arada benim üçüncü dişim çıktı. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş videoya başlayalım. Ee, şöyle arkadaşlar bu arada oyunda böyle Robux'la bazı şeyler alınıyor. Bunu herkes biliyor. Ben de aldım. Oraya koymuşlar. Tamam taktım. <laughs> Güzel mi? Cadı gibi oldum. Neyse biz başlayalım. Şu pantolonumuzu katlayalım. Arkadaşlar şimdi bakış açısını değiştireceğim. Herkes görüyor mu? Herkes görüyorsa tamamdır. Şimdi yani ben şu kısmı şöyle katladım. Sonra pantolonun bir kısmını diğer kısmını katlıyorum ve bunu şuraya, yani nereye bıraksam ee, telefonun arkasına bırakacağım. En son çıkan çıkan şeyi göstereceğim. En son videoyu durduracağım. Çıkan şeyi göstereceğim. Koydum arkadaşlar. Burayı kısmı görmeniz lazım. Şimdi ben yeni aldığım es yani e, çok yakın bir zaman aldığım kıyafeti şimdi şöyle katlayacağım.
Dın dın dın. Bunu dın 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 dın. Her şeyimiz çok komiktir. Herkes bilmem ne der. Ama ben ı yaparım. I, ı, ı. Arkadaşlar bunun önünü arkasını ben bilmediğimden rastgele bir katlıyorum. I got da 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 da. Pono tono po tu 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 tu. I saw she wanna bu wanna bu da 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 da. Tu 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 tu. Tu tu tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu tu tu. Tu tu tu. Arkadaşlar buradaki ne diyorsanız mayo. Mayo bile var yani. Katlayacak. Ben mayonun nasıl katlandığını bilmiyorum. Niye araya koymuşsam. Çaktırmayın, bu gerçek hayat. Yani Roblox falan değil. Ben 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 ters koydum. Çaktırın, bu gerçek hayat. Her şeyin komik halini söylemek bana yakışıyor canım. Roblox bilmem ne parkuru oynayanlar el kaldırsın. Ben ben. Çünkü Roblox'ta bilmem ne diye bir parkur yok ama ben ürettim. Arkadaşlar İngiliz, İngilizler bu videoyu izlemek isterse izlesin çünkü bu Türkçe video. Bu pantolon muydu, kıyafet miydi? En son halinde göstereceğim size, merak etmeyin, sabredin. Yavrularım, kuzularım. Ee, bana abone olmayan ya da olan, beni beğenen ya da beğenmeyen e, kuzularım. E, tabii ki de beğenmeyenlere, abone olmayanlara kuzularım demiyorum. Beğenenlere, abone olanlara kuzularım, kuzularım diyorum. Arkada bir şeyler konuşuyor. Konuşuluyor onlara. Bakmayın.
Arkadaşlar bir beş saniyeliğine su içip geldim. Arada sırada su içmek için videoyu durduruyorum. Haberiniz olsun, haberiniz olsun. Haberiniz olsun artık beni haberiniz olsun diyeceğim. Şimdi şöyle alıp kıyafet yerine götürelim. Arkadaşlar bu söylediğim şarkıları bilenler yoruma bir yazsın. Diğer şarkıyı bilenler iki. Arkada sesler var. Sesler duyun biraz. Şak bir beşlik.
Göremem. Beyaz.
Ses çıkarmayın be. Burada kayıttayız. Değil mi arkadaşlar?
Şu yelek olmaz mı? Boynuna. Hı.
Aa, en sevdiğim Spider-Man'e gelmişiz. Antalya'ya gitmişiz. Nasıl gitmişiz ya? Nasıl nasıl gitmişim? Antalya'ya gitmişim. Nasıl gitmişim? Onun diskosu da var. Onu ben uydurdum. Güzel. Diyor şu an annem arkada. Şu an arkada sessiz sessiz konuşuyorlar. Şu an mayoya geldik. Anne mayo nasıl katlanıyor?
İkiye böl sadece.
Patla, pantolon gibi mi? Mayo katlan nasıl katlandığını bilmediğim sözü söylemiştim. İkiye katlasam.
Ama ne olsun sen demiştin söz vermişsin. Yok ya o şey deodorant sıktığıma bulaştı.
Tamam. Mayoyu da birini katladık.
Böyle daha iyisin. Ama üşüdüm dersen şunu al yanına olur mu?
Şimdi bu mayoya geldi. Bunun içi de dolmuş. Nasıl bir şeyse artık. Bu mayoların içinde böyle e, kumaş gibi bir şey var. Onları bilenler yoruma bir yazsın. Bilmeyenler iki yazsın.
Boydan kopartıyordum doğru.
Ee, bu videoyu izlemeyenler de bir şey yazmasın.
Katlamada bir sıkıntı oldu da onu yani çözüyorum arkadaşlar. Katlama sıkıntısı çözülmüştür. Şak bir beşlik. Bu neymiş? Pantolon. Katlar mıyız? Katlarız. Uzun pantolon. Uzun pantolonum bu sene ne işi geziyor ama he tatile gittiğimde ben bunu pijama niyetine giyiyordum. Arkadaşlar bu arada biz dünden önceki gün tatilden döndük. Ay, dünden önceki gün tatilden çıktık. Dün tatilden döndük. Yani dün evden olduk. Evde olduk. Bu kıyafet. Sabahtan beri hiç ters çıkmıyor. Bu mu ters yani ya? Neyse bu da bize bir alıştırma olmuş oldu. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Videonun sonlarına yaklaşıyoruz yavaştan. Çünkü bu son katlamamız. Yeni başka katlama yok. Tamam. Şu kolları da gözükmesin diye işe kıvıralım. Sonra da bunu at. Bunu at. Tamamdır. Bunu koy. Tamam. Arkadaşlar çok iyi katladım. Bakın mayolarım filan. E, kıyafet e, yani pantolonlarım. Burada da kıyafetlerim var gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Oh baby. Bye bye.